Evet. İşin. Senin ben ananı, avradını, hürriyetini, cüriyetini, seni yapanın, seni yapmakta emeği geçen herkesin anasını, avradını, ecdedini, celalini, hürriyetini, cüriyetini, her şeyini, ceddin dedeni, Nesrin babanı, gördüğün seyyar satıcıyı, sabahları yapmak için aldığın o mozzarella denen peynirim, herhangi bir peynirim, herhangi bir kahvaltıda yediğin yiyeceğim, her şeyinin senin ben amına koyayım. Senden nefret ediyorum. Seni çok seviyorum. Senin ben ananı sikeyim orospu çocuğu. Bu hareket işin tarafından anası sikilen herkese gelsin.
Kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Bu şarkı tek
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Başka işinlerin amına koyma dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Bahar sensin bana.